Hmm. Sabah olmuş. Ben bir suyumu içeyim. Hı. Kristaller uyanmamış. Kimse uyanmamış galiba. Krakerler uyanmamış. Eyvah, bugün kraliyet ailesine yeni altı tane kişi gelecekti. Onun yatağı hazır mı? Ha, hazırmış. Üstümü giyineceğim de işte daha aşçılar uyuyor. Aşçı ve rehber yani. Neyse. Ben de o sırada en iyisi şey, kedileri, kedileri çıkartayım. Hı. Şimdi buraya kilitlemeyelim. Hadi bakalım siz istediğinizi yapın. Mutfağın şimdi bana anahtar lazım. Acaba ağaçlar ne zaman uyanır? Hmm. Sabah olmuş. Hmm. E, hemen açalım. Açtık. Hı. Siz de o sırada neydi? Köpüğün suyunu doldurun. Doldurunca köpeğin şeyinin önüne koyarsınız. Tamam. Hemen dolduralım. Dolarken biz de gerçi hemen doldu. Alabilirsiniz. Teşekkürler. Hadi bakalım. Kim? Ee, Kremel sen ne zaman uyandın ya? Hı. Şey, daha demin uyandım. Saat daha sekiz ama çok erken kalktık biz. Bir şey olmaz. Ben üstümü değiştireceğim. Hı. Abla sen de değiştirebilirsin. Tamam. Ben de değiştireyim bari.
Sabah olmuş. E, hizmetçi sen çocukları uyandır. Tamam. Hı. Aynen, ben de bir su içeyim ya. Hizmetçi suyumu getir. Şey, suyunuz bitmiş. Ben götürürüm. Siz o sırada çocuklarla ilgilenin. Benim suyum, ben sadece suyumu dolduracağım. Hı. Şimdi de suyumu şuraya koyayım. Hadi bakalım. Siz de çocukları uyandırarak iyi ettiniz erkenden de çok erken uyandırmışsınız. Keşke ben uyandırdım demeseydim. Neyse. Zaten çocuklar sekiz sekiz dokuz arası kalkıyor. Yani sekiz dokuz arası değil mi? sekiz buçuk. Ama sen giyindin mi? Yok ya. Bu arada e, bugün ben kahvaltıdan sonra hemen bir duyuru yapmam lazım. Ne duyurusuymuş o? Ya hani bizim şimdi kraliyete yeni e, şey altı kişi geliyor ya. Aa evet. Acaba isimleri ne? Çok merak ediyorum ya. Ben de. Neyse artık kahvaltıdan sonra öğreniriz. Harbiden ya, ben unutmuştum onların geleceğini. Aynen. Ben de unutmuştum bak. Aslında zaten yani hepimiz biliyoruz da unutmuşuzdur zaten, çoğunluğumuz biz unuttuk zaten. Daha kahvaltı falan hazır değilmiş. Zaten sadece biz üçümüz uyanız şu an. Ay yok, beşimiz. Altı kişi de uyanık olabiliriz. Çünkü hizmetçi bizden önce uyanmış galiba. Neyse zaten hizmetçi yapmıyor. Ona göre ilk önce Kremel uyanmıştır diye düşünüyorum. Yani ben artık çok erken kalkıyorum bayağı bayağıdan beri. Kediler gitmedi ki daha bir su içmeye. Mau. Mau mau. Mau. Hı. Pamuk şeker de gitmiş. Aynen. Pamuk şeker daha gördüğümüzde ilk kez gidiyordu. Mau. Mau. Mau.
Meow. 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 Üç. Hmm. Hadi bakalım. Mini mini. Durun çocuklar, durun. Keşke uçmasaydınız. Açıyorum. Attım. Hav. Hav. Ben atayım mı? Hı hı. Ay. Tamam tamam, o kadar da şey yapma da. Ya köpük şu an. Hav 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 hav. Tamam, açalım hemen. Hı. Hav. Miyav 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 miyav. Miyav. Hav. Miyav. Size yeni yuva alacağız. Hadi gelin bakalım. Hatta ben almıştım. Meow. Hmm.
Hı. Senin yat, sen yatağa sığmadın maalesef. Senin de şurası, hatta dur. Gerçi bunu yatak diye kullanmayacaktık. Değil mi? Siz onu gene en iyisi şey diye kullanın.